Ben arabadan inemedim dedi.
Ben de inemiyordum.
Yani o sürekli gelip giden bir veteriner
Yalan konuşuyor. Kimse inemiyordu.
Ben de indim yürüyemedim işte.
olmadığı için bizim evimize sürekli gelip giden bir tane Serkan isminde bir veteriner vardı. Ona hiç havlamazdı.
Ama bu o gün gelen, iki kere gelen veterinere havlıyor. Yani onun ifadesine göre ben arabadan ayağımı bile uzatamadım diyor. Murat Bek'e de havlamıyor.
Evet.
Şeye havlıyor mu?
Peki Murat Bek'in yanında birisi gelirse, mesela Murat Bek'in yanında ben girsem çiftliğe ya da sizin yanınızda bana havlarlar mı?
Hayır, havlamazlar.
Yanımda sahibi varsa ona da havlamazlar.
Evet, havlamazlar.
Size havlamıyor mu Eşref Bey?
Havlamazlar.
Havlıyor.
Havlamaz.
Havlamaz diyor.
Havlamaz.
Zaten Nihal'in bütün konuştukları yalan ki. Siz buna da inanıyorsanız.
Şimdi ha, evet.
Yani şeyli var, hepsi var. Ben arabayla ahırın içine kadar
Bak bak.
Ya şimdi senden bir ricam var benim.
girerim.
Yalan değil de doğru değil de. Bu fikre katılmıyorum de.
Doğru değil. Evet, doğru değil.
O ayrı mesele.
Ama yalan olduğunu bile bile ben niye doğru olmadığına katılayım diyeyim.
Peki Eşref Bey size niye havlıyorlar?
Doğru değil de.
Ben çünkü oraya sık sık giden biri değilim ki. Haftada 3 seferde gitmem. Pazar günleri ben köylere giderim siparişe. Köyden uğrarım. 7-8 sıralar akşamüstü. Babam ahırda olur. 10 dakika 5 dakika. Öyle görürüm.
Tamam ama mesela atıyorum ama yan evin yani komşunun köpeği bile hani giderken hiç tiş piş piş diyoruz. Havlamıyor artık.
Bizimkinler öyle değil ama.
Ha?
Yetiştirme tarzları bizimkinlerin öyle.
Peki bir şey soracağım ben.
Ama siz de evin oğlusunuz yani babanızın yanındasınız, sizi agahla görüyor falan.
Değilim. Değilim ben.
Ha?
Ben gitmiyorum.
Siz gitmiyorsunuz.
Gitmiyorum.
Ama
Nihal Hanım'a
Ayda bir
yani o zaman
soracağım.
oluyor.
Nihal Hanım o gitmiyorum diyor, siz 3 gün geliyor diyorsunuz. Hangisi doğru?
Gitmiyorum ya.
En azından son dönemi anlatırsanız.
Ayda bir gidiyorum. Bayramdan bayrama gidiyorum. Her hafta uğradığım olur. Bir hafta uğrarım, 2 hafta uğramam. Bir ay uğramam. Gitmiyorum. Yani bunun
Ama siz de diyorsunuz ki haftada 3-4 gün.
Evet. Bazen geceleri 12'den sonra gelir arkadaşlarının arabasıyla.
Peki o sırada köpekler havlar mı?
Bak şimdi bir de şunu soracağım bak.
Hayır, havlamaz.
Bir
Müge Hanım.
Gece 12'den sonra gelmesinin sebebini neye
soru küçük. Affedersiniz.
Agah maçı bilmiyordu diye.
bağlıyorsunuz? Bir dakika, bir dakika efendim.
Konuyu değiştirme.
Gece 12'den sonra niye gelir? Ne için?
Gece 12'den sonra şöyle gelirdi. Doğan Çatalca'ya giderdi. Çatalca'dan dönüşte araba bulamadığı için abisi getirir bırakırdı.
Ha yani size çıkmazdı yukarıya.
Hayır, çıkmazdı.
Özür dilerim. Benim bir sorum var. Bu Necdet Bey var değil mi? Necdet'ti. Yanda piknik yerinin sahibi. O bey de zaman zaman gelip gidiyor Nihal Hanım'la ziyarete ya da dostlukları var.
Hayır. Beni ziyarete gelmiyor.
Size değil, Nihal Hanımları dedim. Yani eve.
Hayır.
Köpek onu havlar mı?
Yok, söylenene göre hiç gelmemiş Necdet Bey. Ben hiç gitmedim diyor.
Bilmiyorsun.
Ona o zaman havlaması gerekir.
Evet.
Değil mi? Yani böyle konuya komşuya da havlar mıydı?
Bazen sokaktan yoldan geçerken komşular havlardı.
Peki Nihal Hanım, yine oradaki komşunuz o gece çok yüksek derecede bir havlama sesi duyduğunu söylüyor.
Evet.
Şimdi köpek köyde alarm gibidir. Hani evde alarm çalar bakarsın değil mi?
Evet.
Köpeğin varsa köpek havladığında bakarsın. Köylük yerde de değil, normal şehirde de bahçede köpeğin varsa.
Peki bu kadar köpek havlarken de hiç sizin dikkatinizi çekmedi mi?
Hiç köpek havlama sesi duymadım Müge Hanım. O akşam zaten 21'de uyandığımda camın bir tarafı ahıra bakıyor, bir tarafı da ön tarafa bakıyor. Camı açtım, oğluma seslendim. O kadar sessizdi ki hiçbir tane köpek sesi yoktu ortalıkta.
Peki çıktığınız köpekler bağlı mıydı, ortada mıydı?
İki tane köpek bağlıydı.
O, pek büyük olanlar mı bağlıydı?
Bir tanesi oğlumun gondol cinsi köpek bağlıydı. O köpeğin bağlı olması mümkün olamazdı. Çünkü köpek nasıl bağlanır? Eşim bir yere gitmek istediği zaman, arabaya bindiği zaman arabayı mutlaka gideceği yere kadar takip eder. Takip etmemesi için köpeği bağlardı. Eşim bağlardı. Eşim ve oğlum bağlardı.
Başka kimse bağlayamaz.
Hayır, başka hiç kimse bağlayamazdı.
Bağlamaz mı, bağlayamaz mı? İkisi farklı çünkü.
Bağlayamaz.
Yani bağlayamazdı bir başkası.
Öyle diyor. Bağlayamaz.
Yaklaşamaz.
O zaman bu Necmi Bey'in gideceğini mi işaret ediyor bize?
Bağlayamaz.
Yani
Yani
Yani o zaman Necmi Bey veya Agah tarafından bağlandı olarak kabul ediyor.
bunlar
eşim veya oğlum bağlamıştır o köpeği.
babalı oğullu,
Biz bir yere gitmek istediğimiz zaman üçümüz birlikte arabaya binerdik. Hemen köpek arabaya atlardı veya arkamızdan peşimizden sokağın başına kadar gelirdi. Eşim döner tekrar köpeği bağlar, öyle çıkardık.
Peki o zaman bağlanması demek Necmi Bey ile Agah'ın bir yere gittiklerinin, beraberce gitmek istediklerinin ifadesi mi?
Evet, ben öyle düşünüyorum.
yani kendi iradeleriyle gittikleri işaret oluyor.
Evet, ben öyle düşünüyorum. Yani
Kendi iradeleriyle gitmeleri için arabalar çiftlikteyse birisi geldi arabadan, çiftlikten aldı.
evet, evet aynen.
Kim aldı?
Kim aldı?
Siz bağlayamaz mısınız köpeği?
Ben bağlayamam.
Size de yaklaş.
Hiç ben köpeklere yaklaşamam.
Bu da çok başka bir husus ama.
Sadece köpeklerin yemeğini verirdim. O kadar.
Bu da çok başka bir husus.
Hatta yemeğini bir başka yerde kabına koyar ve uzaktan uzatırdım.
Evet.
Ben köpeklere yaklaşamazdım.
O da farklı bir bakış açısı.
Ama bu kadar köpekler ortada. Yani imdat desen koşacak komşular var. Niye birileri gelip Necmi Bey'i oradan almak isteseler Necmi Bey seslenmesin? Ya her şeyi bırak, evde bir delikanlı çocuk var yani.
Ya
Şimdi Müge Hanım, benim yazlıkta ben kangal köpek besledim.
yok canım, onlar oradan çıkma değil.
Kangal köpeğin durduğu yerde havlaması olmaz. Yani ev köpeği eğer süratle anormal bir şekilde havlıyorsa bir gelen vardır, bir bahçeye giren vardır, bir şey vardır.
Bir şey şüphelenecek ya.
Evet.
Hemen pencereye fırlarım. Ben veya eşim veya evde çalışan kadın. Kim varsa kapıyı açar, balkona çıkarız veya pencereye bakarız. Köpek niye havlıyor?
Tamam ama çiftlik böyle, burası diyelim, ahır burada, ev burada. Buranın arkasındaki evler buradaki çok yoğun köpek sesini duyuyor.
Duyuyor, evet.
Ama ne hikmetse evde çalışan Murat Bek de Nihal Hanım duymuyor. Hadi Nihal Hanım uyuyor.
Kangal, bakın ben demin gördüm köpeği Müge Hanım.
Murat Bek niye duymuyor o zaman?
Kangal köpek.
İkisi de yalan konuşuyor.
Bir tanesi.
Kangal köpeğimiz yoktu o dönemde.
Yani birinden birisi
O neydi?
O dönemde yoktu.
doğru söylemiyor. Ya komşunuz doğru
Onlar daha sonra çektiğim
Daha sonra.
söylemiyor.
şeyler. Evet.
Yani o köpeklerin sesinin duyulmaması
Ama onun doğru söylememesi için bir şey yok, sebep yok ki.
Tabii kangal sesini duyulmamak mümkün değil.
Hı?
Yani doğru söylememesi için bir sebep yok ki Mehmet Oruç'un. Duyduğunu söylüyor.
Mehmet Oruç'un sebebi olup olmadığını sen ben bilemeyiz. Yani cinayet için sebep aranırken bizim bilmediğimiz başka sebepler de olabilir.
Öyle yani.
Yani sonuçta birinden biri doğru söylemiyor ama adam diyor ki ben camlara çıktım, hani ne oluyor diye döndüm baktım köpek havlamasına.
Evet.
Evde yatan hanımefendi de duymuyor. Hadi o uyuyor. Tamam kabul etti. Ağır uykuda duymadı. Evde çalışan işçi nerede?
mümkün mü? Yani köpeğin havlaması demek evin içerisine, metaline bir yabancının girmesi demektir.
Tamam o işçi de bir kafasını uzatıp da niye havlıyor bunlar demiyor mu yani?
Köpeğin havlamasının sinyali var, sebebi var.
Ya affedersin.
Ev sahibini uyarıyor köpek.
Tabii benim kazlarım var. Kaz bile bağırıyor, yabancı bir köpek dahi geçsin bağırır. Niye bağırıyor diye ben çıkar bakarım.
Evde çalışan çocuğun o köpeğe çıkmamasının hiçbir izahı olamaz.
Kaz niye bağırıyor? Çünkü yabancıya bağırır.
Öyle değil mi Nihal Hanım?
Evet. Tabii, tabii.
Hiçbir izahı olamaz.
Yani niye çocuk demiyor, niye bu köpekler havlıyor, ne oldu? Ya bir de ahırı kim yıkayacak Allah aşkınıza? Diyelim ki yani kim olursa olsun o ahıra girip o ahırı bilmeyen kişi o ahırı yıkayamaz.
Hiç.
Yani biz şimdi buradan toplansak gitsek, bilmediğimiz bir şeye 10 kişi gitsek, bilmediğimiz bir ahırı biz temizleyemeyiz arkadaşlar.
Biz gittik ona sorduk işte nerede neyiniz var diye ahıra girdi bilmiyoruz.
Bak ben size şunu söyleyeyim, orada böyle foseptiği akan bir makine var. O makineyi çalıştırmayı bileceksin. Orayı yıkadıktan sonra su nereye akıyor, akmıyor bileceksin.
Kimse bilmiyor.
Yani öyle geldim selamun aleyküm aleyküm selam ben bu ahırda birini öldüreyim burayı temizleyeyim diyemezsin.
Peki
O ahırın öyle bir sistemi var.
Müge Hanım,
Başka ahırın bakalım öyle bir sistemi var mı?
özür dilerim.
Murat kalkıp oradaki yıkama işini yapıp temizliği bitirdikten sonra kendisi de duşa giriyor.
Kim yıkamış olabilir?
Duşun sesini duyuyor Nihan Hanım. Gidiyor, eşi diye seslendim diyor. Öyle diyorsunuz.
Evet, evet.
Baktım ki uzun boyludur. Anladım ki eşim değil, Murat duş alıyor.
Kim yıkayacak?
Yani Murat işini
Öyle.
Kim yıkar?
bitirmiş, temizliğini yapmış, duş alıyor. Ve bunu da hanımefendi görüyor.
Ondan sonra etrafa yayılıyor.
Ahırı kim yıkamış oluyor böylece?
Murat'tan başka kim yıkayacak ya?
Ay vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kimse yok. Kimse.
Murat,
Murat'tan başka kim yıkayacak?
Kimse yıkamaz.
Murat'ın yeri orası.
ben
Evet.
Başkası da yıkasa Murat
Yani mümkün mü? Veya
Rahmi Bey.
görecek.
Murat'ın bilgisi dışında, görgüsü dışında bir tanenin yıkaması mümkün mü?
Vallahi
Murat neden yurt dışında? Ben bunu soruyorum yani.
Murat'a Allah eline sağlık, hadi güle güle denmiş.
Evet.
Beni konuşturmayın.
Neden yani?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Murat yıkanmış diyemeyiz ama şunu diyebiliriz. O ahırı daha önce kim yıkamışsa yine o yıkar. Daha önce o ahırı
Kardeşim, Murat'ın bilgisinin olmaması mümkün değil.
Değil.
değil tabii canım. Ya
Mümkün değil.
3 senedir tepiniyorum aynı şekilde.
27 bıçak darbesinden bahsediyoruz Allah
Aynı
Ama ne yazık
aşkınıza.
şekilde mümkün değil diye.
ki Murat terhis olmuş.
Bir de ben size bir şey söyleyeceğim.
Askerliği bitirmiş, terhis olmuş, belgesi verilmiş, eline gönderilmiş.
Yani Necmi Bey, Nihal Hanım kaç yaşında olursa olsun Necmi Bey o ahırları silen süpüren hayvanlarla ilgilenen adam. Bunlar güçlü kuvvetli adamlar. Öyle normal Eli kalem tutan adamla hayvancılık yapan insanın gücünü kuvvetini bir tutamazsınız. O adam nasıl 27 bıçak darbesi alacak? Hiç mi ses çıkartmayacak? Hiç mi karşılık vermeyecek? Yani hiç mi bir şey? O şey değil ki. Tamam 60 yaşında adam olabilir ama öyle değil mi? Yanlış mı düşünüyorum Eşref Bey? Gene güçlü kuvvetli adam
Sonra o bıçak,
Evet, evet.
yani.
Evet.
Ama arkadan ansızın, biz
sonra bıçak kayboluyor falan yani.
3-4 kişinin yaptığı işi yapıyordu Müge Hanım.
bunu çok tartıştık. Arkadan ansızın bıçakladığından insanın nefesi bile çıkmıyormuş.
Ya nefesi bile çıkar çıkmaz.
Yani
Yani kadınlar bile boğuşuyor Allah aşkınıza yani.
Hocam.
arkandan şimdi o hasta hayvan veya inek sağıyorsun. Arkandan iki tane bıçak yediğin zaman karaciğere nefesi bile çıkmıyormuş insanın.
O zaman 27 bıçak darbesi olmazdı.
Ya çok tartışıldı, çok tartışıldı. Evet.
O da buna çok kızgın, kini olan biri.
Evet.
Kim o?
Belki de birilerini farklı şekilde de böyle bugüne kadar suçlanmış olabilir yani.
Kini olan, ona kızan.
Ama yani evde iki kişi var, iki kişi öldürülüyor.
Ama kilit, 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 kilit.
Ortada işçi var. Murat Bek.
Murat Bek.
Evet.
Kilit Murat Bek.
Murat Bek.
Hep gelip gelip oraya geliyoruz yani.
Evet.
Yok, Murat Bek bilmesin. Bak yine söylüyorum. Ben de Müge değilim.
Murat Bek nerede? Kimler gönderdi?
Tırcının ifadesi.
Hı?
Murat Bek orada öldürüldüyse bilir.
Murat aynısını anlatıyor tırcının ifadesi.
Murat Bey oradan, Murat Bey Necmi Bey'le Agah oradan çıktıysa da bilir. Nereye gittiğini de bilir. Hangi arabanın geldiğini de bilir. Çünkü eğer Necmi Bey'le Agah köpeği de bağlayıp bir yere gidecek olsalardı yine Murat'a diyeceklerdi ki biz çıkıyoruz, sen bu ahırı kitle, yıka neyse deyip emanet edip gideceklerdi. Evdeki işçi o yüzden var. Daha yemek yenmemiş.
Şu anda mahkeme kararıyla Murat tekrar aranıyor mu?
Kimsenin uyuduğu falan da
Evet.
Aranıyor.
uyuduğu falan da belli değil. Bir ara verelim.
Mahkeme öyle diyor işte, onun
Geçmiş ola.
İfadesi bekleniyor.
için
Kaldır boşalt. Temizliği çok rahat.
Türkiye'nin bir de cep anayasası olsun. Neden mi?
Ya geçen gün yolda gidiyorduk. Telefona para yüklemeyi de unutmuşum. Bir kazaya karıştık. 155'i bile arayamadık. Kaldık öyle orada.
Turkcell Türkiye'ye bir cep anayasası öneriyor. Çünkü hattı konuşmaya kapalı dahi olsa 155 gibi tüm acil numaralara ulaşabilmek herkesin hakkıdır. Çünkü kalite herkesin hakkı.
Moulinex, rendelemek ve dilimlemek hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Şimdi bir yıkamada bir ev kazanma şansı. Hemen bir Vanish alın, bir ev veya 111 çamaşır makinesinden birini kazanma şansı yakalayın. Fırsatı kaçırmayın.
Saç renginiz solup akıyor mu? Benimki asla. Saç rengim L'Oreal'den Elseve Color Weave şampuanı emanet. Sırrı mı? Yoğun besleme, üstün UV koruması. 7 hafta korunan parlak renkler. Nefes kesen saç rengime bayılıyorum. Saçlarım Elsev'i arzuluyor. L'Oreal Paris'ten Elseve Color Weave.
Boyalı saç bakımında dünyanın bir numarası.
Biz buna değeriz.
Türkiye'de limonata, Uludağ limonata. Ev yapımı tadında.
Başkanım, Engin'in ofiste hırsız var başkanım. Hırsız mı? Hırsız. Dur ben bunu yakalayayım geleyim başkanım.
Anam.
Engin. Başkanım. Ne yapıyorsun bu saatte burada Engin?
Başkanım yarın ailecek kaplıcalara gideceğiz de yola havaya bakıyorum internetten.
Evinden niye bakmıyorsun?
Evde internet yok ki başkanım.
Bu devirde evde internetin mi yok? İnsaf Engin.
Sahi başkanım siz neden gelmiştiniz?
Ana! Yakaladım başkanım.
İnternetsiz ev kalmasın diye şimdi internet ilk 12 ay ayda sadece 9.99'a. Siz de hemen bir TTNet satış noktasına gelin. Evinize internet alın, hayatınızı kolaylaştırın. TTNet'le her şey mümkün.
Benim için rahat. Her ne kadar zor koşullar altında uyumaya alışkın olsam da evimde yatağım tam istediğim gibi olmalı.
Aslında ben yumuşak yatak seviyorum ama Nasuh sert yatakta rahat ediyor. Tabii 8000 metreleri tırmanı olduğu için tercihimiz sert yataktan yana.
İstikbal'den iki ayrı rahatlığı tek yatakta birleştiren büyük yenilik. İdeal Comfort.
İşte rahatlığın zirvesi bu.
İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
118 33 bilinmeyen numaralar. 118 33 yani 118 33.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Puding Doktor Oetker'den.
Bu Mucit Mehmet. Bu da ninesi için icat ettiği yün eğirme makinesi.